Hoppa! Ha ha ha! La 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 la. Ah! <laughs> Biraz şöyle kartopu oynayayım. Hop. Ah! Bıktım senin bu zevzekliğinden be! Seni ben çöle göndereyim de gör gününü. Orada yavaş yavaş eri de yok ol bakalım. Sersem kardan adam. Ha? Hı? Hı? Burası da neresi? Ben nasıl geldim buraya yahu? Aa, burası çok sıcak. Ben burada eririm. İmdat! Yok mu bana yardım edecek birileri? Ay, ay çok sıcak. Olaf! Olaf! Hadi dondurma yemeye gidelim. Olaf! Neredesin? Üf, nerede bu? Olaf'ı gördünüz mü? Hey! Yok, nerelerde bu? Olaf! Buradan bir yere ayrılmazdı. Olaf! Olaf! Ay, hiç ses vermiyor. Korkmaya başladım. En iyisi gidip Peri Ayşe'den bir yardım isteyeyim. Anlaşıldı. Tamamdır. Merhaba. Peri Ayşe, Peri Ayşe yardım et. Elsa, ne oldu? Ne bu telaşın? Olaf'ı hiçbir yerde bulamıyorum. Ülkeden bir yere ayrılmazdı ama yok. Dur, sakin ol. Sihirli küreye soralım. Sihirli küre, göster bana. Olaf nerede? Burası da neresi? Ben nasıl geldim buraya yahu? Aa, burası çok sıcak. <gasps> Çölde. Olaf orada erir. Onu oradan kurtarmamız lazım. Nasıl gitmiş çöle? Kim gönderdi onu oraya? Olamaz. Peri Ayşe, onu nasıl kurtaracaksın? Elsa, onu oradan getirecek bir büyü var. Bir buzluk yapmamız gerekiyor. Olaf'ı hem donduracak hem de buraya getirecek. Evet, sırasıyla soğuk hava baloncukları, buz zerrecikleri ve donması için biraz su. İşte buzluk hazır. Şimdi diğer parçalarını yapmam gerekiyor.
Bunlar ne Peri Ayşe? Elsa'cığım, bunlar buzdolabının daha da soğuk kalması için gaz kabini olacaklar. Şimdi. Oldu işte. Şimdi bunları dolaba ekleyelim. Bu buzdolabı Olaf'ın erimesini durduracak değil mi Peri Ayşe? Evet Elsa'cığım. Bak, içeriden soğuk hava geliyor. <laughs> Evet, içerisi buz gibi. Son olarak tekerlekler kaldı. Evet. İşte oldu. Bu hareketli buzdolabı Olaf'ı bize getirecek. Hadi bakalım buzluk, doğruca çöle. Heh, buzdolabı çöle gitti. Ona ulaşmak üzere. Hadi Olaf, hadi. Olaf, evet evet, gir içine. Burası buz gibi. Ah, çok güzel. Ay, yaşasın, kurtuldu. Harika. Elsa, sen Karlar Ülkesi'ne dön ve Olaf'ı karşıla. Ben de bunu kimin yaptığını öğrenmeliyim. Seni ben çöle göndereyim de gör gününü. Ah, yaşasın. Karlar Ülkesi'ne geldim. Olaf, <laughs> kurtuldun, yaşasın. Elsa'cığım. <laughs> Ben çöle gitmiştim. Sonra bu şey geldi, beni buraya getirdi. Evet, bu buzluğu senin için Peri Ayşe yaptı. Seni kurtardı Olaf. Teşekkür ederim. Artık bunun içinden çıkabilirim herhalde. <laughs> Cadı layığını buldu. Bakın onu nereye gönderdim. Ay! Ay, ben nereye düştüm? Ay, burası çok sıcak. Bir su verin. Dilim damağıma yapıştı. Eriyorum galiba. Aa!